Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün size Demir'i daha yakından göstereceğim. Normalde ben hiç kamera önüne geçmiyordum. Şu an oğlum çekiyor. Ben genelde tek çıktığım için böyle doğaya kameramanım yoktu. Şimdi kameraman oğlum var. Videoyu çekiyor. Ben de size şimdi Demir'i daha yakından göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir bakın Demir'in boyuna. Demir'i biraz önce ölçtüm. Tam böyle sırtına şöyle bastıra bastıra 75 santim geliyor. Demir şu an işte 14 aylığı bitirdi. Daha inik. Büyük ihtimal bir 80 falan olur herhalde, bilmiyorum ama şu an bakın şuradaki kaslarına bir bakın. Arka bacaktaki kasları, şuradaki Demir gerçekten çok güçlü bir köpek. Yani inşallah 2-3 yaşlarında daha da güzel bir köpek olacak. Bir de gerçekten koruma içgüdüsü Demir'in çok yüksek. Biz biraz önce yine şurada derede oyun oynuyorduk. Yani çocuklar oyun oynuyordu. Birkaç tane inek geldi. Tam böyle bize yaklaştığı zaman Demir hemen gerekeni yapıyor. Yani gerçekten koruma içgüdüsü çok yüksek. Gerçi bu artık oğlumun köpeği. O geziyor, o gezdiriyor. Şu an şöyle size yakından göstereyim Demir'i. Dur bakayım oğlum. Bakın. Her şeyle 10 numara bir kangal yani. Ya boyu da bayağı yüksek, bakın şöyle göstereyim. Gel bakayım Demir. Heh. Bakın. Demir, onun neredeyse benim kadarsın lan. Heh. Gel bakayım oğlum. Demir çok akıllı bir köpek. Çok seviyorum ben bunu. Bu benim oğlumun köpeği. Bakın şu ağzının kalınlığına bir bakın. Ne kadar? Yani 4 şuraya kadar şöyle 6 parmak geliyor. Kamerada küçük görünüyor ama Demir bayağı büyük bir köpek. Şimdi buraya niye geldik?
Video çekmeye.
Buraya video çekmeye ama burada hem gezmeye hem video çekmeye
Gezmeye de geldik. Hem de dağlara çıkmaya.
Evet, dağlara çıkmaya geldik. Bir de burada tilki ve çakallar var. Burada çok oluyor genelde.
Onları yakalamaya geldik.
Yani görüntülemeye geldik. Eğer görebilirsek şimdi onlara bakacağız. Göremezsek de doğayı çekmiş oluyoruz.
Baba, doğayı çekiyor.
Şimdi bana ver oğlum kamerayı. Böyle çok hızlı çekersen kimse göremez bak.
Tamam.
Şöyle yavaş yavaş çek. Heh.
Tamam be.
Tamam, artık kamerayı ben alayım. Sen Demir'in yanına geçebilirsin. Evet, benim küçük kameramanım da bu. Bundan sonra videoları beraber çekeceğiz. Çünkü oğlum artık büyüdü. Babasına yardımcı olabiliyor.
Ama korkmak yok ya. Ya burada sineklerden de hiç aman yok, yemin ediyorum. Buraya da yeni gübre atmışlar. O yüzden bayağı bir sinek var şu an burada. Bakın arkadaşlar, şöyle köyden bayağı bir uzaktayız. Buranın yabani popülasyonu çok iyi. Belki dedik akşam akşam bir şey denk gelir. Hatta bir keresinde ben tam şu camiyi görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle bu hizada şu az 100 metre aşağıda şey var. Böyle hafif bir rampa var. Orada da dere var. Tam derenin o üst tarafında geçen sene geyik görmüştüm. Diğer videolarımda da söylemiştim. Eğer olur da yine buralarda denk gelirsek çok iyi olur ama o kadar geziyoruz, bir şey gördüğümüz yok. Artık kısmet kışın. Kar yağınca buralarda bayağı bir yabani popülasyonu olur. Evet oğlum, Demir'i biraz da sen anlat bakalım. Nasıl bir köpek Demir? Akıllı mı? Sinirli mi?
Sinirli.
Sinirli mi? Bazen saldırıyor mu böyle? Ama Demir akıllı köpek. Demir öyle her şeye saldırmaz. Evet arkadaşlar. Bugün buraya belki bir şey denk gelir diye geldik ama şu an pek de bir şey gördüğümüz yok. Ama şöyle aşağılara doğru biraz yürüyelim. Bak hatta şu aşağıda da şu dişiyi kovmuştum yanımıza gelmesin diye. Kızanda mı ne? Demir alıp götürüyor. Bak gene gelmiş. Ta aşağıda yatıyor ya.
Bak şurada.
Evet oğlum ya, bak o dişi gene gelmiş ya.
Ta orada.
Şimdi şuraya 2 dakika Demir'le gezelim diye geldik. Şimdi Demir alıp gidecek hemen. Demir de dişiyi gördü mü bizi satıyor. Akıllı diyoruz ama dişiyi görünce akıl gidiyor. Hemen sahibini satıyor. Demir, satıyor musun bizi hemen?
Beni satıyor.
Ha bak ağzında hep salyası da suratına gelmiş. Pislik Demir. Ne oldu ağzına lan? Hadi gel bakalım. Demir koş oğlum hadi.
Ya.
Sineklerden aman yok ki.
Bak şimdi dişinin yanına gidiyor.
Evet oğlum, dişinin yanına gidiyor. Şimdi dişi.
Ya o olmasa
Arkadaşlar şu yandan Demir'in göğsüne bakın ya. Fiziği çok güzel gerçekten.
bit.
Bakın şöyle size yandan tam çekmeye çalışayım. Yani göğsü hem geniş hem de bakın aşağı doğru ne kadar iniyor.
Ya fiziği çok güzel. Yani 10 numara bir köpek. Şu an 14-15. Ayında 75 santim. Ha, ileride ne olur bilmiyorum tabii. Daha ne kadar büyür. Ya da kaç yaşına kadar büyüyor onu da tabii tam bilmiyorum ama 3 yaşına kadar büyür herhalde.
30 yaşına kadar büyür. Daha bu daha büyümez ki.
Oğlum büyür daha Demir 15 aylık. 15, 14, 15 aylık.
15, 16, 17, 18, 19, 20'ye kadar,
Tabii bu 20'ye 25 aylığa kadar büyüyecek. Artık hep beraber göreceğiz ne kadar büyüyecek.
25'e kadar olur.
Ya bu gübreleri mi yiyor? Ne yapıyor ya? Hayvan gübresi yiyor bak. Şşt! Bırak lan onu. Hayır. Yürü. Yürü git. Demir bırak onu. Hadi. Bak döverim seni. Hayır. Oğlum aç da değilsin. Gübre yemek nedir lan? Şşt, hadi.
Maçta mısınız?
Yürü git. Yürü. Hıyar herif. Allah Allah. Hı, şöyle bak fiziği daha güzel çıkıyor. Görüyor musunuz arka ayakları? Şu göğüsü. Demir bir de bu tarafa bak oğlum. Bir de önden simana bakalım. Hı. Ya sineklerden hayvana hiç şey yok ki ya. Evet arkadaşlar, hem böyle doğayı çekelim hem de dedim yine biraz Demir'i çekelim. Biz de biraz gezelim. Bize de bir meşgale oluyor. Şehrin stresini atıyoruz burada. Aslında mevzu böyle video çekmek falan değil de. Biz kendimizi gezdiriyoruz aslında. Gezmişken de gezdiğimiz yerlerin birer anısı kalsın diye de öyle işte yalandan video çekiyoruz.
Baba, hani şurada bir tane ev var ya.
Efendim oğlum. Hı hı.
Biz oradan geldik.
Evet oğlum, orada da bizim evimiz var.
Ama gözükmüyor.
Çalıların arkasında kalıyor. O yüzden gözükmüyor. Evet arkadaşlar, buranın doğasını her defasında size göstermeye çalışıyorum. Bakın burası ne kadar güzel. Artık akşam ezanında geleceğim bir gün buraya. Çünkü akşam ezanında yabani hayvanlar çok geliyor buraya.
Ben de geleceğim.
Beraber geliriz oğlum bir daha.
Herkes gelir.
Herkes gelsin. Şöyle size doğayı da kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir yer.
Evet bakın o dişi yine orada. Ya kızan da büyük ihtimal şimdi demirle eşleyecek diye korkuyorum. Eğer eşlerse demir daha bir yaşında. Hani gelişimini engellemesin ya. Bak bunu kovalamıştım. Bak gene takip etmiş bulmuş bizi. Bu köpekten kurtuluş yok ya. Acayip bir şey.
Yok ki kokumuzu bulup
Kokumuzu mu buluyor? Ne yapıyor oğlum ya?
ayak izlerimizi galiba görüyor.
Bak kovuyorum kovuyorum. Gene gelmiş bulmuş bizi ya. Ya biz yemek veriyoruz ondan oluyor. Aslında vermeyeceksin. Vermesek de aç kalıyor.
Vermezsek gelmez. Aç kalsın.
Ne yapalım? Kovalamayla da olmuyor. Olsun, yapacak bir şey yok. Gelsin bakalım. Belki Demir'e yardım eder. Bir yabani hayvanla karşılaşırsak. Sırf onun için vallahi şu tepelere o kadar yürüyerek geliyorum ki bir şey çıksın karşıma diye. Sadece geçen sene bir çakal çıktı. O zaman da Demir daha 3-4 aylıktı. Ondan da hiçbir aksiyon alamadık. Şimdi de inadına bir şey çıkmıyor karşımıza.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Baba önceden başka bir köpeğimiz vardı.
Evet, onun adı Zincir'di. Zincir ölünce işte bu sefer de Demir'i aldık.
Ölmedi ki.
Zincir öldü oğlum. Ona araba çarptı. Bacağı kırıldı, sonra da öldü.
Ama şöyle olsa kuyruğu böyle kötü.
Oğlum onun kuyruğu güzel bak, yuvarlak.
Yuvarlak değil. İyice döndürsem ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Ya kuyruğunu tutup çekeyim mi?
Çek. Bakın arkadaşlar şimdi kuyruğundan çeksin. Hiç oralı bile olmuyor yani, görüyor musun? Asla bir şey demez yani. Demir çok akıllı bir köpek ya. Onun çocuk olduğunu, onunla oynadığını yani biliyor yani. Sırtına çıkıp üstüne zıplasa da dönüp hiç bir hamle yapmaz. Kemik yerken git ağzından al. Asla bir şey demez. Çok sadık, çok güzel bir köpek ya. Şöyle yakından çekince zaten net bir şekilde görünüyor boyu posu.
Gel buraya.
Nasıl salımalı.
Lan.
Tamam, çok da rahatsız etme. Köpek kuyruğunu tutmaktan rahatsız olur. Bak zaten sinekler de rahatsız ediyor. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Şu an bir şey göremiyorum hala.
Ben görebiliyorum.
Neyse biraz daha buralarda. Şimdilik videoya ben ara vereceğim. Eğer giderken karşımıza bir şey çıkarsa video çekerim.
Gene başlarız videoya.
Eğer çıkmazsa artık aynen öyle.
Çıkmazsa başlamayız.
Bugünlük de videoyu burada sonlandıralım.
Çıkarsa başlarız.
Başka zaman yine farklı videolar çekeriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hadi oğlum sen de kapat videoyu.
Bye bye. Herkese.